İlk dayak geldi. Ercan'dan geldi. Kimden geldi? Ercan'dan geldi. Aha. Ercan'dan geldi. Şimdi Temel bir gün komutan gelmiş demiş Temel. Temel! Ulan Temel! Temel! Sen niye vuruyorsun kardeşim? Ben buna vuruyorum. Sana vurmuyorum. Cevap ver. Cevap ver. Niye cevap vermiyorsun? Cevap ver ya. Sana vurmuyor muyum? Ama bana cevap vereceksin. Neyse. Dedi ki Temel, sen yolda gidiyorsun. Karşına bir ayı çıktı. Ne yaparsın? Dedi, çektim onu. Çekerim komutanım. Çat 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 vururum dedi. Tamam. Dedi diyelim ki elinde silah yok. Ne yok? Ne yokmuş Ercan?
Silah yokmuş.
Ne yokmuş? Mustafa ne yokmuş Mustafa? Mustafa ne yok? Ne yok Mustafa? Mustafa cevap ver. Silah yok.
Mustafa alıştı gitti.
Ha, dedi silah yoksa ne yaparsın? Dedi çekerim tabii. Kılıcı çekerim. Çat çat çat. Ağzını burnunu dağıtırım dedi. Dedi elimde kılıç da yok. Ne yok Ercan?
Kılıç yok.
Ne yok Ercan?
Kılıç.
Kılıç yok. Tamam. Dedi kılıç. Dedi ellerimle boğarım komutanım. Nasıl boğarsın dedi. Nasıl boğarım? Boğarım komutanım. Sen vuramazsın ben buna vururken.
Yok ha.
He. Neyse. Dedi diyelim ki elinde kılıç da yok. Ellerimle boğarım dedi. Ellerine nasıl boğarsın? Nasıl boğarsın Ercan?
Elleriyle.
He, elleriyle mi boğar? Ya ayakları varsa? Ayaklarıyla boğamaz mı?
Yok, elleri.
Boğamaz mı? Neyse. Neyse dedi komutanım ellerimle boğarım. Ya ellerinde bağlıysa? Ya da komutanım dedi ayağımın altına alır çiğnerim dedi. Çiğnerim dedi. Çiğnerim dedi. Çiğnerim komutanım. Neyse. Dedi diyelim ki ayaklarım da bağlı.
Mustafa en son kendine vuracak.
Ayaklarım bağlıysa ne yapacaksın?
Mustafa otomatiği aldı.
Dedi, Temel durdu dedi komutanım dedi.
Aynen.
Sen dedi benden yana mısın yoksa ayıdan yana mısın? Neyden yanasın Ercan?
Ayıdan
Neyden yanasın? Ercan neyden yanasın?
Komutan.
Neyse. Neyse. Sene kardeş 1900 çift 0 50. Bak Ercan çok uzaktasın, yaklaş biraz. Artı ben birine vururken sen vuramazsın. Tamam. <clears throat> Sene 1950. Biz o zaman askeriz kardeşim. Askerlik yapıyoruz. Ne yapıyoruz Mustafa? Mustafa ne yapıyoruz?
Askerlik.
Ne yapıyoruz Mustafa? Askerlik mi yapıyoruz? Al askerlik yapıyoruz. Nasıl bir askerlik bilemezsiniz. Niye? Daha anlatmadım çünkü. Anlatmadım. Anlatmadım size. Anlatmadım size. Anlatmak da istemiyorum. Ama ne diyorsun? Konumuz bu, anlatacağız. Mecbur anlatacağız. Değil mi?
<laughs> Aynen.
Neyse. Baktım karşıdan iki tane düşman geldi. Kaç tane? İki. Kaç tane Mustafa? İki tane mi? Ercan kaç tane? İki tane düşman geldi. Çektim silahı. Birinin alnından, birinin de ayağına vurdum. Ayağına vurdum, ne oldu Ercan? Ercan ne oldu? Ayağına vurdum öldü. Kafasına vurdum ne oldu Mustafa? Yok, kafasına vurdum yaralandı.
Mustafa artık geliyor.
Mustafa bitkin düştü.
Sağlam ya.
Sen ayağa renk atmıyor. Ercan'a baksana.
Ercan iyi.
Moralini sanki.